Açık çocuğumu görmek istiyorum. Evladımı görmek istiyorum.
Silahlı saldırganlar nasıl içeri giriyor? Bunu söyleyin önce. Aileleri engellemeyin burada.
Çocuğumu görmek istiyorum.
Duymamazlıktan geliyorsunuz hepiniz.
Bir dakika, durun açın. Yolu açın. Lütfen yolu açın. Kimse beni durduramaz.
Oğlum, ben de gireceğim. Durduramaz. Bir dakika dur.
Hayır, ben çocuğumu görmek istiyorum. Ne hakları vardı kızımı öldürdüler. Ne hakları vardı çocuğumu öldürdüler. Allah da sizi öldürsün. Allah sizi de öldürsün inşallah. Ne hakkınız vardı? Beş kişi yaralı var içeride. Kızımı katlettiniz, Allah belanızı versin. Ne hakkınız vardı?
İçeri girmesen daha iyi.
Hayır, gideyim, çocuğumu göreceğim.
Tamam, göreceğim, bir dakika.
Çocuğumu göreceğim ben. Başımı eğilmem onların önünde. Başımı eğilmem. Yeter. Ne kadar gençler ölecek. Ben gitmem, hakkımdır. Efendim. Gideceğim, boynumu eğmeyeceğim onlara.
Eğmeyeceksin tabii, eğmeyeceğiz hiçbirimiz.
Dokuz çocuğumu cezaevine versem de boynumu eğmem. Eğmem ben.
Hiçbirimiz eğmeyeceğiz.
Eğmem.